Çok daha dikkatli olmalıydın Esma. Biz burada oyun oynamıyoruz, polislik yapıyoruz. Bir anlık hatanla sadece kendini değil, beni ve tüm Maraz Ali operasyonunu tehlikeye attın.
Çok haklısınız amirim. Maraz Ali'nin benden bu kadar çabuk şüphelenebileceği ve bana böyle bir tuzak kurabileceği hiç aklıma gelmedi. Ve ayrıca sizi gerçekten tebrik ediyorum.
Niçin?
Belli ki Maraz Ali çok zeki bir adam. Bu kadar uzun süre onunla bu denli yakınlaşıp polis kimliğinizi fark ettirmemiş olmanız büyük başarı. Keşke Nevzat müdürümüz sizi bu operasyondan almasaydı. Görünen o ki aramızda Maraz Ali'yi yakalayabilecek tek kişi sizsiniz amirim.
Yapacak bir şey yok. Emir böyle.
İzninizle amirim.
Gel.
Beni emretmişsiniz müdürüm.
Gel kızım, gel. Önceki gece teknede Maraz Ali ile yaptığınız konuşmaların kayıtlarını dinliyoruz.
Ben de bu sabah hepsini dinledim müdürüm. Kayda değer bir konuşma yok ne yazık ki.
Gecenin yarısını dans ederek geçirdiğiniz için pek bir şey konuşmamış olmanız normal tabii.
Maraz Ali'nin hemen konuya girmeyeceğini tahmin ediyordum müdürüm. Ben onu sorularla konuya getirirsem şüphelenebilirdi. Bu nedenle konunun kendiliğinden açılmasını bekledim.
Ve tam konuşacağı sırada küpe denize düştü. Bağlantı koptu.
Doğrudur. Aynen öyle oldu müdürüm.
Talihsizlik işte. Yalnız küpenin denize düştüğü o anın kayıtlarını tekrar tekrar dinlerken bir şey dikkatimi çekti. Kafamı karıştırdı yani.
Nedir müdürüm?
Esma, şu bölümü yeniden dinlet bakalım kızım.
Baş üstüne müdürüm.
İdil, ben aslında bir çete...
Affedersiniz ama ben hiçbir şey anlamadım müdürüm.
Öyle mi? Bir daha dinleyelim o zaman.
Şimdi sana itiraf edeceğim şeylerden ilk başta korkabilirsin. Bugüne kadar Sana kendimle ilgili söylediğim her şey yalan olsa bile
Nasıl? Buraya kadar her şey normal.
bir tek şey gerçek.
Değil mi? Maraz Ali sana bir şey itiraf edeceğini söylüyor ve sonra birden cümlesinin tam ortasında susuyor.
O da seni sevdiğimdir. Ben aslında bir çete
Ama bağlantı kesildiği için susmuyor. Biz hala bazı sesler duyuyoruz. Kumaş sesleri, sürtünme sesleri gibi. Sanki Maraz Ali ile birbirinize sarılmışsınız gibi. Ve tam 5 saniye sonra asıl bağlantı kopması yaşanıyor. Kızım, sence de bu çok tuhaf değil mi? Yani sanki birisi Maraz Ali'yi tam konuşacakken susturuyor.
Evet. Şimdi hatırladım. O sırada teknenin burnundaydık müdürüm. Maraz Ali tam konuşurken bir dalga bizi fena halde savurdu. Ve ben de saçlarımla uğraşır halde olduğum için bir yere tutunamadım. Maraz Ali düşmeyeyim diye bana sarılıp beni tuttu. Küpe de zaten bu nedenle denize düştü. Dalga yüzünden yani.
Dalga yüzünden.
Doğrudur müdürüm.
Peki, anladım kızım. Esma, sen çıkabilirsin.
Baş üstüne müdürüm.
Berlin konsolosluğuna tayin emrin burada kızım. Hemen eşyalarını toplamaya başlarsan iyi edersin. Önümüzdeki hafta başında orada olman gerekiyor.
Baş üstüne müdürüm.
Bu senin için tam bir ortadan kaybolma olacak. Telefon numaralarını değiştireceksin. Maraz Ali Derya'yı da tanıdığı için o da seninle birlikte Berlin'e gelecek. Maraz Ali'nin sizi bulmaması için Berlin'de farklı isim ve kimliklerle görev alacaksınız. Ve uzun süre Türkiye'ye dönmeyeceksiniz. Kısacası Maraz Ali'nin sana ulaşabileceği bütün bağlantıları yok edeceğiz.
Baş üstüne müdürüm.
Ne yapalım? Sen Maraz Ali'yi hayatından çıkartamadın. Biz seni Maraz Ali'nin hayatından söküp çıkartacağız.
Anlaşıldı müdürüm.
Hepsi bu kadar. Çıkabilirsin.
İdil, bak kızım. Biz polis olabiliriz. Ama ondan önce biz de herkes gibi bir vatandaşız. Yani korumak için bazen canımızı tehlikeye attığımız bütün o yasa ve kanunlar bizim için de geçerli. Yani bir polis kanunları çiğnerse o artık polis değil, bir sanıktır bizim için.
Biliyorum müdürüm.